Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl bir video çekeceğiz? Tabii ki de manyak bir video. Ama tüm manyakları unutun. Bu en manyak videom olacak bence. Çünkü buradaki var ya, bütün sandıkları açacağız. Çok yorumlar geldi sandıkların koktu falan diye. Ama bugün hepsini açıyorum abi. Büyülüsünden tut da yıldırım sandığına kadar gümüş sandıktan başlayarak açacağız. Ve burada bir sürü sandığım var zaten. otuz beşe kadar geldim burada. Ya bütün tas sandıklarını açacağız böyle. Abi neler neler veriyor böyle ya. Üf, bir de kitapların şeyini veriyor ya sıradanı. Ve benim uzun zamandır beklediğim, sezon başından beri aslında beklediğim video. Böyle şehvetle şeyle beklediğim. Dur lan, konu başka yere gidiyor. Neyse işte beklediğim bir video. Hemen başlayalım sandığımızı açmaya. Gümüş sandıkla başlayacağım. Haydi. Bence birkaç tane efsane çıkaracağımızı düşünüyorum bu arada. Ve altına çok ihtiyacım olduğu için bu video benim için aslında ayrı bir önem taşıyor. Elektro ruh falan kullanmıyorum ama olsun. Şimdi şuraya başlayalım. İlk baştakini almışım bin altını dayanamayıp ama <laughs> buradan başlayalım. bin altın verdi abi, gayet iyi. iki taş. yirmi yedi muhafız. Muhafızlar ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz zaten. Şok birliği. Ejderha şişi. Mezar taşı. İyi, fena değil ya, gideri var. Royal Pass almadık bildiğiniz gibi bu sezon. Royal Pass almadım ya. Pek gerek duymadım. bin yüz altın. iki taş. Ama her türlü böyle taş taş verirse var ya bak, otuz beş çarpı ikiden üf. İşte hesapladınız siz. beş tane top. elli altı tane mızraklı goblin verdi. Lan şunlardan birine efsanevi çıkacak da. Bir tane atıcı. Bomba kulesi kullanmıyorum abi ya. Hemen ikinci... Oğlum çok zevkli lan. Bir sandık daha çalıştı. <laughs> Abi de bunlar bile bana zevkli geliyorsa mega yıldırım sandığı var abi. Onu en son açacağım zaten. O yüzden videonun en sonuna kadar bekleyin. Sarmadan izleyin kardeş. İksir toplayıcı dört tane. beş tane mezar taşı. Barbalar da kullanmıyorum. Kullanmıyorum ama on bir seviye gene de iyi bence. bin altın. Ama çok güzel altın verecek bu arada. Ama dört tane verdi. on bir tane muhafız muhafız çok iyi. Ama şövalye max zaten para verecek ama değil mi? yüz yirmi beş ne abi ya? Biraz daha versene. yirmi yedi tane kraliyet paketi şişi. İksir golem verdi on iki tane de. İyi, fena değil. Destansiyi alacağız, bir de şey verecek şimdi. Sandık verecek gene. Çok iyi. bin altın abi. iki taş. on üç bombacı. Çetenin de fulldi abi ya. Bak param olsa şu çeteyi fullleyeceğim zaten. Bir tane yıldırım, bu da on bir yapabiliyoruz yıldırımda. on üç tane iksir toplayıcı verdi. Güzel güzel.
bin yüz otuz yedi altın. iki taş. Abi böyle taş taş vere vere var ya neler olur ha. elli dokuz tane kraliyet paketi. Kullanmıyorum ki bunu. Abi efsanevi atar mısın artık ya? Bu da o kadar şov yaptık efsanevi atacaksın diye. Ha bu şey şimdi. E ne yapacağız ki? Mecbur bunu alacağım ben. Sandım yok ki hiç. Ulan ya boşa gitti şeyim. bin yüz tane şey altın. üç taş gayet güzel abi. Bayağı taş da verecek ha. iki tane ateş ruhu. Kraliyet on üç olsa çok güzel bir deste var aklımda da onu yapacağım. Ha, ok da çok önemli. Çok önemli abi. on üç olması lazım. Ha, yok bunu kullanmıyor. Yok o kalsın, yok kullanmıyorum ben. Ama efsanevi atmıyor, ayıp ediyor ha şu an. bin yüz on tane altın. iki tane taş güzel. Silahşör çok iyi kullanılabilir ama benim seviyem düşük olduğu için kullanmıyorum ben ya. Abi ya çete boşa gidiyor ya. Ama bir iyi para veriyor da. İki sayıda kullanmıyor. dokuzuncu sandığımıza geldik abi. bin altın. Böyle bin altın, bin altın verse otuz, otuz, otuz bin altın. O açarım. Belki de çeteye bile maksarız ha. elli iki tane barbar gayet iyi. Duvar yıkıcı şişi. İyileştirici ruh kullanmıyor. Kule görünümünü alamayacağız ama benim kule görünümüm bence bundan daha güzel bu arada ya. Değil mi? Bence öyle. Niye efsanevi çıkmıyor abi? Efsanevi çıkacak dediler bize. bin altın. iki taş. on üç havam. on iki havam da on iki aslında yani. on üç yapsam belki iş görür. Ama muhafız aşırı önemli ya. Ben muhafız istiyorum. Hatta sıradan şu an kitap verecek ya mesela. Onu muhafıza veririm büyük ihtimal. Çünkü Tesla'm da olduğu için muhafızlar çok mantıklı ya. on tane ender verdi. Güzel, gayet iyi abi. Bunu da alev topuna veririm herhalde. bin altın çok güzel. iki taş. Fişekçi şişesi. Fişekçi de önemli aslında. on dokuz tane yarasa. Yarasa. <laughs> Neyse onu yapmayayım. Çok çirkin bir espri aklıma geldi de yapmayacağım. otuz altı tane okçu. on iki tane şifacı. Ay ay. Oğlum çok zevkli lan. Aşırı zevk alıyorum şu an ha. yetmiş. üç taş. Gayet iyi taş. Aha, aha şey çıktı. O altmış bir tane. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ama efsanevi atman lazım artık. Ha. Kafamı koparacağım şimdi. on iki tane dev. Oğlum daha on üçteyiz. Daha biz kaç tane açacağız? Oha. Daha deli manyak açacağız ha. bin altın gayet güzel. üç taş. Oo ender verdi gene. Şey Joker kartı dokuz tane. üç tane goblin kafesi. Minyon sürüsü abi. Bence çok şey bir kart bu ya. Çok gereksiz bir kart. Eritmesi çok kolay bence. Ha destansı çıktı gene. O da güzel ha. Destansı da güzel.
Haydi hemen bir daha. Daha mega yıldırım sandığı var, dev sandık var, büyülü sandık var abi. Çok iyi ya. bin yüz tane el, şey altın verdi. iki tane el taş, gayet güzel. İskelet fıçımız da önemli. Biliyorsunuz benim destemi zaten. elli üç tane ateş ruhu gayet iyi. Ama efsanevi atmazsam böyle olmaz ha. Ha, elli tane sıradan verdi bak. Tam sinirleniyordum ha. üç taş gayet güzel. Yok, bunu kullanmıyoruz. Yok yok. Yok yok yok. Yok yok yok, hiç yok ya. Yok bunlar yok. Olmasın bunlar. bin yüz on bir üf ne güzel yazıyor lan. Altın iki taş. Fırın dört. Fırın da belki kullanılır ama levelim çok düşük. sekiz tane uçan makine şişi. Hadi efsane ver artık. Kafanı koparacağım şimdi. altmış iki tane muhafız güzel. O P K. P K reis verdi. bin yüz doksan dokuz. Oo, altın çok güzel altın veriyor ya. Ha, kaç tane verdi? yirmi beş tane. Çok iyi sıradan. iki tane P K, küçük P K'dan. Elit bar var otuz sekiz tane. İksir toplayıcı yok ha. Bunlar devri geçti iksir toplayıcı falan ya. Te ne zamanı o? Ben ona ilk başladığım zamanlar çok popülerdi. dört sene, üç sene önce. bin yüz altın. üç tane taş. Haydi. <laughs> Neyi bekledim acaba? Ben de bilmiyorum ama bir, bir şey istedim yani orada. yirmi bir tane kraliyet paketi. Kraliyet paketi şeysi. Bombacı. Zehir. İyi, zehir olur. Zehir mantıklı. Zehir belki sonra. Biliyorsunuz mezarlık destem vardı. Zehir orada çok önemli. on seviye zehirle oynuyoruz yani aslında. bin yüz tane altın. iki tane taş. elli tane joker kart çok iyi. O muhafıza da veriyor üstüne. Hem joker kart zaten buna vereceğim ben şeyleri, yani kartları. İyi destansı. Ama efsane ve atmıyor abi. Normalde atardı. Niye böyle oldu? Dur ya bir çık gir yapacağım şöyle. Kendine gel ya. Bana ver ya, bana ver. Efsanevi ver bana. yirmiye kadar geldik ha. Yarısını bitirdik. Efsane vermesi lazım artık. Ha beş yazdı. Ha gene zaten beş yazıyor sanırım. üç tane taş. Ya hiçbir şey olmazsa böyle para gelmesi çok güzel bir şey bence. Para çok önemli. dört tane silahşör. altmış bir tane elektro. Zaten dört seviye baksana hiç geliştirmemişim. Deprem de istemiyorum abi. Bir ejderha videom vardı. Onu da atacağım sanırım. Atmış olurum herhalde video yayınlanırsa kadar da.
Bu da çok zevkli bir videoydu. Altın bin tane. iki tane taş. Kim gülüyor lan, ne oluyor? Efsane çıkartamadım diye mi gülüyorlar bana? Ateş suları sekiz tane. on yedi tane elektro ruhşisi. Elit barbar otuz sekiz tane. Elit barbar nereye doğru gidiyor abi? Felaket kulesi. Beyit deste de iş yapar ama benim de beyit destem zayıf ya. Şeyleri zayıf yani. Ha bunu yine boş harcayacağız mecbur. Mecbur abi değil mi? Vallahi mecbur. bin yüz tane şey taş, e aman altın. üç tane taş. bin yüz tane taş olsa var ya üf. Kartopu dev. Cümle devrik kurmam böyle. <laughs> Hadi efsanevi. Üzüyor ya bu oyun beni. Şimdi gözümden yaş geldi oldu ha. Altın sandık bin yüz. Abi çok iyi para kastık ha bu arada. Ama tabi emek emek uğraştım ben onlara. Hiçbirini açmadım. Ne kadar sabrettim ha. Bu zamana kadar sabrettim düşün. on iki tane sıradan joker. yirmi üç milyon yok ha, milyon olmaz. yirmi yedi iskelet yok. Tamam dev belki olur, belki sonra. Sonra te üç sene sonra falan hadi. bin altın gayet güzel. dört tane dört taş çok iyi. dört tane vermesi en son dört tane vermesi var ya. altmış bir tane sıradan. bir mi? Lan sıradan veriyorsun. Niye bir tane veriyorsun lan? Bunu var fulle. Kasırga. Şifacı. Kartlarımızı iyi kastık bu arada ha. Ha bunu alev topuna vereceğiz. Bu çok önemli var ya. Alev topunda box yapsam üf. bin tane altın gayet güzel. iki tane taş. Oo yine iyi. Bunların hepsi şey alev topu demek bu arada. Aklınızda bulunsun. Ender çıktı mı alev topu demek. on lira mı? on lira mı veriyorsun bana? Ha mesela yirmi lira vereyim bana şu sahneyi yaşatma ya. on lira veriyor ya. Kafayı yersin. Oğlum bitti oğlum bitti. Niye şey çıkmıyor? Efsane mi çıkması lazım? Bana buz büyüsü çıkacak falan dediler. Onların geçtim ben videoları. İki tane taş. Evet barbar yok abi. Şövalye yok abi. Full abi full. Allah Allah. Lan hadi efsane çıktı sandım ben, parladı var ya. Gözüm orada ha, çaktırma. Gözüm orada. Bin altın gayet güzel. İki tane taş. Ama bak elli, kaç tane kastık lan? Kaçtı? iki yüz falan da ha. iki yüz küsür bir şeydi. Roket çok önemli abi beyit desteği için. O silahşördü gayet iyi. Çarpma. Uf çarpma bunu yapsam var ya çoğu şeye tek atar. Goblin çetem hep çarpmadan tek yiyor zaten. O yüzden Goblin çetesini maxlayacağım ilk önce.
Haydi. bin altın gayet iyi. dört taş o. Aa ok. Ok da çok önemli ha. Allah ok çok önemli. O fişekçi de iyi. Fişekçi iyi. iyidir iyi. K O K D de iyi. O dev de iyi ha. Bu, dev, bu şey bayağı iyi oldu bu sandık. İş görür yani. Ama efsane mi çıkmıyor abi? Nasıl öyleyse yapsam bari. Ne olacak? Nasıl yapacağım? bin yüz altın. iki taş. bir mi? Abi adama söver gibi bir yazıyor ya. kırk altı tane milyon yok abi, bunları kullanmıyorum ya. Roket iyi oldu. O elli tane elli tane hemen ver. Ama kitaba fullleyeceğiz zaten bunu. Ben bunu neye kullansam ki? Neyse bir düşüneyim ben bunu. Yani bu videoda yapmam bunları. Oo yine on dört tane daha çıktı bana ha. Diyor ki bana kitabı kullanma diyor bile bile. kırk sekiz tane K D gayet iyi. Abi efsane mi çıkması lazım ama. Bitti lan bitti. Sandık bitti lan. Hı. dört tane mi kaldı? Oo üç tane kaldı. Neyse büyülü sandığımız var, dev sandığımız var. Zaten mega yıldırım sandığı var abi. Buz büyücüsü çıkacak dediler bana ondan da. Joker abi çok iyi, alev topu yani. on bir tane mızraklı goblin şişi. elli tane havan mı? Hiç havan yerine başka bir şey verse. Korumalar yok abi. Abi destansı atıyorsun, koruma atıyorsun ya. Olmaz ki. bin yüz altın. Hadi lan üç yüz bin liram bari olsa lan hadi lan. İki tane taş. Abi şu taşla iyi kastık ha. Ha. Çaktırma çaktırma. Sola vurduk sağa çaktırma. <laughs> Anlayan anladı. <laughs> Kendi kendine ne saçmalıyor lan bu. Dört tane felaket kulesi. Dokuz tane de. Ya var ya videoda olmuyor. Şunlardan efsane mi çıkıyor bana ya? Gözünü seveyim. Niye şimdi çıkmaz ki? İlle paramı yatıralım yani oyuna. İlle iliğimizi sömürsün mü oyun? İki tane büyücü gayet iyi. altmış bir tane fişekçi şişi. Mezar taşı yok. O zehir önemli. Ama bir tane vermen de gerçekten bir ayrı bir olay. Ama efsanevi. Hem de Joker karşısı. Demek oluyor ki buz büyücüsü. bin yüz yetmiş yedi altın. İki tane taş. Hadi bir efsane daha verirsem var ya bu da üf. İki tane efsanevi vermiş olun aynı anda. Altı tane ok. yirmi yedi tane elit var var. Hadi. O sesin nereden çıktığını hiç sormayın bana. Efsanevi çıksın diye yaptım her şeyi. Kartlar kitabı sıradan fullleyebiliyoruz. Ama tabii ki de fulllemeyeceğiz. Ha sezon bitti lan komple. Artık kazandığım her şey para. Dev sandığımıza geçelim. Dev mi büyülü mü? Dev mi büyülü mü? Şu an durduruyorum ya. Dev mi büyülü mü lan? Dev ya bence. İlk önce dev açak. Abi şurada beş, altı, yedi, sekiz yaz ya. Ama üç bin para verdi. Şu an keyfim yerine geldi bir tık. otuz beş tane sıradan. altmış yedi tane kraliyet paketi. Efsane haydi.
Moral bozmayalım. Hemen büyülü sandığımıza geçelim. Geçelim abi. Hadi efsane. Oha! Direkt attı lan efsanevi. Ya yedi lan yedi, daha başlamadık lan videoya. <laughs> Hadi de iyi bir şey ver. O Joker kart, bir de Joker kart. Çok iyi oldu ha. on beş tane bir efsane daha mı vereceksin yoksa sen abi? Büyülü sandık. dört tane P K. dört Goblin şişi. Minyon sürüsü yok. Bir efsane daha vereceksin gibi sanki sen. Yapma be, abartmayalım canım. Başta verdi ya. Hem de Joker verdi yani. Abartmaya gerek yok. on tane Barbar Kulübesi. Burada ne çıkacak? Elektro. Abi çok zevkli video da niye bu kadar hızlı bitti ya? Şurada böyle sandık unutmadık değil mi? Şöyle bakalım. Sandık mandık yok. Unutmadık abi ya. Hepsini aldık ya. Hepsini aldık ya. Sandık unutmadık ya. Haydi bismillah. Değişimli bak. Uf, yedi bin altın ne diyorsun ya? Ne mübarek bir şeysin ya. Oo, destansı Joker kartı. Haydi yirmi bir tane ha, gayet iyi. Oha, altı yüz kırk sekiz tane lan öyle. kırk tane mezar taşı. Değişim de var bu arada ha, değiştirebiliyorum. Mezar taşını kesin değiştireceğim mesela. Şifacı kesin değiştireceğim mesela. Fire Kulesi'ni kesin yok, bunu değiştirmem. Efsane vereceğim değil mi? Öyle dediler bize oh. Mega Yıldırım sandığından efsane çıkmazsa artık oha yani. yedi tane avcı. Hadi bakalım buz büyücüsü. Ver buz büyücüsünü gidelim haydi. Buz büyücüsü. Bu ne abi? Yaşlı cadı ne ya? Bir gözü toprağa bakar şeyi bana verdiler ya. Mezarlığı değiştirek. Dark Goblin kalsam acaba ya? Bir tık kalsın bakalım. Bir tık ama. Şuna da basacağım, ondan sonra düşüneceğiz. P K kalsın abi, yaş cadı değiştiriyorum bu arada. Buz büyücüsü lazım bana. Haydi. Tomruk mu? Yok. Haydi. Kıvılcım mı? Yok. Haydi. Koç birincisi yok. Elektro büyücü. Hayır. İki hakkım kaldı. Hayır. Dur biraz sakinleşelim abi. Çok hızlı açıyoruz. Açıyoruz. Abi hayır. Elektro büyücü abi. Buz büyücüsü lazım bana. Hadi bir tane daha. Yapma hayır, son hakkım. Bunu bana yapma. sekiz tane efsanevi çıkardım. Buz büyücüsü çıkartamadım mı gerçekten? Hadi buz büyücüsü. Haydi oğlum. Abi İstediğim gibi olmadı ki bu ya. Hiç istediğim gibi olmadı ya.
Sen misin lan bana bak. Bir tane verirse buz büyücüsü var ya. Max yapacağız ya. Şeyim de var çünkü. Nereye gitti lan buz büyücüsü? Bak. İki tane bundan var zaten. Hadi basacağım. Hı. Şu kadar basit ya. on dokuz oldu. yirmi olacaktı işte. Şuna da vereyim. Alev topuna vereyim. Alev topu. İyi, alev topu da az kalmış he. dokuz yüz oldu aynı. Oo, elli beş. Kalandaki kardeşlerimiz bunu bana verir inşallah. otuz bir tane kime vereceğiz bunu şimdi? Ee, neye versem acaba? Kara Prens iş yapar mı acaba sonra ya? Kara Prens iş yapar bence. Kara Prens'e vereceğim ya. Aynen. otuz bir tane Kara Prens'e verek. Destansı geliştirmek çok zor ya. dört yüz yirmi tane. Dur bakayım başka neyim var? Bu var, bu var. Aa, ok. Bunu buna vereyim, oku fullleyeyim bence. He? Ne dediniz? Şunu bence şeye verelim. Oka verelim bence. Yo, oka mı versem lan? Yok abi, oka vermeyelim ya. Bence K D'ye falan mı versem acaba? Max K D iş yapar aslında. Bunu ben bir düşüneyim ya. Çok kararsız kaldım var ya. Çok kararsız kaldım lan harbi. Bunu bir dahaki videoda düşünüp size getireceğim, tamam mı gerisini? Ha, yüz bin altın oldu. Maxlayalım mı? <laughs> Hehe, tabii ki de o da bir dahaki videoda. Şunu maxlayacağız. Sonra şunu maxlayacağız. Sonra şunu maxlayacağız. Sonra hep beraber yaylaya. Evet. İzlediğiniz için sağ olun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.